Herkese merhaba. Bugün Şevketi Bostan yapacağız. Bizim buradaki Şevketi Bostanların kök kısmı çok fazla yok. Şimdi temizleyerek başlıyoruz. Şu şekilde şu kısımları alıyoruz. Tekrar yıkadıktan sonra buralarını güzelce doğrayacağız. Bizim buradakilerde çok kök kısmı yok yani. Burası da zaten sert. Burayı da atıyoruz. Şimdi sap kısımlarını ayıkladık. Kök kısımlarını. Şimdi saplarını ufak ufak doğrayaraktan 3-4 suda da temizleyeceğiz. Şevketi bostanlarımızı ayıkladık. Ufak olduğu için biraz fazla sürüyor ayıklaması. Soğan doğradık. Burada da 300 gram kadar kuşbaşı etimiz var. Şimdi etimizi kavurarak devam ediyoruz. Tenceremize biraz zeytinyağı ekliyoruz. Hafif kavrulan etlerin içine soğanları ekliyoruz. Hafif soğanları da kavuruyoruz. İsterseniz bunu tavuk etiyle de yapabilirsiniz ama o zaman şevketi bostanları biraz haşlamanız gerekiyor. Şimdi şevketi bostanlarımızı ekliyoruz. Hafif kavurduğumuz şevketi bostanı su ekliyoruz. Çok fazla eklemeyin. Kontrollü şekilde ekleyelim. Bu yaklaşık yarım saat 40 dakika falan bu şekilde kaynayacak. Kaynadıktan pişmeye yakında limonla un ekleyeceğiz. Evet, şimdi şevketi bostanlarımız pişti. Burada bir yemek kaşığından biraz fazla un var. 1,5 limon suyu sıktım.
Bunları karıştırıyoruz. Şevketi bostanlarımız bu şekilde pişti. Şimdi sosunu ilave ediyoruz. Bu şekilde 10 dakika bile değil, 5 dakika kaynatsanız yeterli. 20 dakikada pişirdim ben. Bu şekilde 5 dakika daha kaynıyor. Şevketi bostan yemeğimiz hazır. Bize afiyet olsun. Yapacakların ellerine sağlık.